Merhabalar sevgili arkadaşlar. Şu an emlak video serimizin devamını çekiyoruz. En son videomuzda bir emlak nasıl alınır, emlağa nasıl yatırım yapılır, ucuz emlak nedir gibi konularda size bilgi vermeye çalıştık. Hatta uygun bir arsa bulmuştuk. Tam anlaşmak üzereydik ki işte bazen böyle uygun yerlerde problemler çıkabiliyor. Ee, satıcı vazgeçti arkadaşlar. O yüzden bazen hızlı davranmak gerekiyor bir emlak alırken. Çok bekletmemek gerekiyor. Çok e, inceleyip sık dokumamak gerekiyor. Hızlı bir şekilde e, yer uygunsa, fiyatı uygunsa hemen hızlı hareket edip e, bu işi bitirmek gerekiyor. Evet, şu an Adana'nın gelişen bölgesi Sarıçam arkadaşlar. Gayrimenkul yönünde. Ee, görüyorsunuz karşımızda binalar var. TOKİ'ler var. Özellikle son zamanlarda TOKİ'ler arkadaşlar şehrin dışına yapılmaya başlandı. Neden de ucuz emlaktan dolayı, ucuz arsadan dolayı devlet e, oraları ucuz gayrimenkulü daha iyi değerlendirmek, maliyet düşürmek için e, şehrin dışındaki arsalarını tercih ediyor. E, fakat TOKİ demek o bölgeye bir yol demek arkadaşlar. Ee, yine okul demek, çarşı demek, pazar demek, yoğunluk demek, iş demek. Dolayısıyla TOKİ'lerin olduğu yer her zaman değerleniyor emlak yönünde. Yani siz de e, ileriye dönük bir uzun vadeli gayrimenkul yatırımı yapacaksanız TOKİ'lerin etrafından arazi satın alabilirsiniz. Burası da öyle bir arazi arkadaşlar. Şu an gördüğümüz alan hem düz olması hasebiyle hem de önünün açık olması hem de yine böyle ormanlık arazinin olması nedeniyle güzel bir arazi. Buranın özelliğini hemen size açıklayayım arkadaşlar. Burası dediğim gibi şu an Adana'nın yıldızının parladığı bölgeler. Sarıçam bölgesi. Hemen şu yol Akkuyu yolu arkadaşlar. Karşımızda binalar var, TOKİ'ler var. TOKİ'lerin yanında yine özel e, müteahhitlerin yaptığı binalar var. Yine arka tarafta villalar var. Burası da ilk defa arkadaşlar taze, taze turfanda diye tabir ettiğimiz ilk defa şu an parsellendi. Artık yenice şu an tapusu, parseli oluştu. Artık satışa hazır bir bölge arkadaşlar. Buranın en büyük avantajı e, henüz yeni Arkadaşlar parselizasyonu yapıldığı için fiyatı şu an uygun ama geleceği parlak bir yatırım yapılan, yapılacak bir arsa bölgesi arkadaşlar. Burayı çekici kılan bir nokta arkadaşlar. Hemen bulunduğumuz, şu an bulunduğum bölgede bir sağlık alanı var. Siz de e, belediyelerin bazıları yapıyor arkadaşlar. İmar planını internet sitelerinde yayınlıyorlar. Oradan arsaların durumuna, yolların genişliğine, okul mu var o arsanın etrafında, sağlık alanı mı var? Bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten bir arsa alırken mutlaka bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi arkadaşlar yol çok önemli. Arazinin konumu, yolu, yönü, bunlar çok önemli. Ee, bu arazinin sevgili arkadaşlar görüyorsunuz yönü çok güzel. Düz, tepede bir nokta arkadaşlar. Karşıda hemen e, TOKİ'ler var, yeni yatırım bölgeleri var, binalar var. Burası daha yeni parselizasyona açılan bölge. Hemen ön tarafı arkadaşlar ormanlar var. Ormanlarla çevrili. Önü açık ve bulunduğumuz bölgede bir sağlık alanı var. Sağlık alanı demek arkadaşlar o bölgede yol demek, iş demek, e, iş yeri demek. Sağlık alanı varsa, sağlık ocağı varsa orada eczane de arkadaşlar ihtiyaç olacağı için özellikle bu sağlık tesisinin etrafındaki arsalar bir önem daha kazanıyor. Çünkü iş yeri arkadaşlar. İş yeri olması da o emlakın değerini arttıran en önemli faktörlerden birisi. Evet, söylediğimiz gibi arkadaşlar, eğer siz de bir emlağa, imara yatırım yapmak istiyorsanız mutlaka belediyelerin, her belediyenin olmayabilir, belediyeler, belediyelerin imar planını yayınladığı internet siteleri var. Oradan o arsa hakkında, o bölge hakkında, o parselizasyon hakkında e, detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Orada okul mu var, sağlık alanı mı var, çarşı mı var, farklı şeyler mi var? Bunu görme imkanınız var. Bir yatırım yapmadan önce mutlaka bunlara dikkat ediyorsunuz. Yine imara kapalı olan bölgeler var arkadaşlar. Bunu da görebiliyorsunuz. İmar durumu istediğinizde o arsanın üzerine tıklıyorsunuz o konuma. O konum size otomatikman oranın imara açık mı kapalı olduğunu belediyeye gitmeden size gösteriyor arkadaşlar. Evet, burası gördüğünüz gibi çok güzel bir bölge.
Sol tarafı yolun arkadaşlar, Akkuyu yolunun imarı açık. Daha öncesinde şu an binalar başlamış. Şu an daha burası daha bir hafta oldu arkadaşlar. Tapu parsel sorgudan şu an parsellenmiş bir şekilde arsalar tek tek çıkıyor. Görüyorsunuz dümdüz arazi. Burada büyük yatırımlar olabilir. Şu an villa imarlı ama ileriki dönemlerde değişir mi? Belediyeler bazen değiştirebiliyor. Ama imar, villa imarlı olsa bile buraya bir site olabilir arkadaşlar. Bir yatırımcı gelip buradaki arsaları toplayıp buraya villa sitesi yapabilir. Karşımızda şu binaların arka tarafında Akkuyu villaları var. Hatta şu aradan görünüyor arkadaşlar. Akkuyu villaları gibi buraya da muhtemelen bir yatırımcı villa sitesi yapabilir. Söylediğim gibi yatırım yapmak isterseniz arkadaşlar bu bölgelerden arsa alabilirsiniz. Biz de arsa yatırımı yaptığımız bir bölge, özellikle sağlık arkadaşlar tesisinin olduğu bir noktadan e, tam sağlık tesisinin giriş olabileceği, kapısının olabileceği noktada bir arsa, arsaya yatırım yapmış bulunmaktayız. Ee, sizin de böyle arsalara yatırım yapmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Evet. Yine videolarımız devam edecek arkadaşlar. Tekrar yeni bir emlak videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkta kalın. Takipte kalın.